Salih bana yemek koysana.
Senin bacağına ne oldu?
Ne olmuş benim bacağıma?
Ben de onu diyorum. Ne olmuş senin bacağına?
Ya ne olmuş işte, sağlam bacağım sağlam.
O zaman kalk kendin koy yemeğini.
Gigante.
Özcan yumurta tokuşturalım mı? Hadi. Tut bakayım. Sen mi vuracaksın ben mi?
Vur ya.
Ay ben vurayım bari.
Bu ne ya? Pişmemiş dolmayı koymuşsun önümüze.
Ya nasıl pişmemiş? Tencerenin dibi yandı dibi.
Ya çiğ işte çiğ.
Hiç olmazsa benim dolmam çiğ. Senin gibi yüreği çiğ değil.
Çaktı 90'a Muti parti yapsana. Çaktı 90.
Salih arabanın anahtarı nerede?
Cehennemin dibinde.
O zaman sende.
Oo, anne babam lafı iyi koydu.
Kızım şu babana söyler misin bana biraz ilgi göstersin?
Anne babam karşında. Kendini söylesene.
Ben onunla konuşmuyorum.
Baba annem senden ilgi bekliyormuş.
Niye kızım? Biz tren mi bekliyoruz? Biz de ilgi bekliyoruz. Alturan, sende bundan var mı? Yoktur ki. Jaguar aslanım Jaguar.
Kafasıyla kime hava atıyor
Abi ya abi Ünal Turan'a hava atacaktım ya. Ünal Turan'a hava atacaktım. Evet çocuklar, aranızda bu problemdeki X'i kim bulabilir?
Hocam onu bulsa bulsa ancak Müge Anlı bulur.
Işık ve sesten daha hızlı bir şey daha var. Nedir sizce?
Cumartesi pazar gözümü bir kapıyorum sonra da açıyorum okulda yok. Kanka ben maske almaya gidiyorum.
Bir tane de bana alsana.
Tamam alayım da hangi yüzüne takacaksın onu merak ediyorum.
Siz Türkler ancak para ve mal için savaşırsınız. Biz ise şeref ve namusumuz için savaşırız.
Allah'a şükür bizde şeref de var, namus da.
Demek ki o sizde eksikmiş de ondan savaşıyorsunuz. Sen benim sana olan sevgimi sattın.
Yaşandı bitti. Seni istemiyorum artık. Evet sattım, ne olacak?
Senin yüreğin satılık olabilir ama benim kalbimden o kadar bozukluk çıkmaz.
Muhammed Talha. Muhammed Talha, Muhammed Talha, Muhammed Talha, Muhammed Talha.
Aptal herif ya.
Yeter ya!
Abicim beni bir bırak!
Hapçi.
Korona mısın?
Ne koronası ya?
Eminsin değil mi bro?
Tabii.
Ha ha hapçi.
Korona mısın?
Tabii ki değilim.
Değilsin değil mi bro?
Yani.
Muhammed Talha, La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Roblox oynuyorum. Brawl Stars oynuyorum.
Hangisi daha iyi?
Roblox. Roblox. Brawl Stars. Roblox. Brawl Stars. Roblox.
Ya bir dakika, kavga etmeyin, kavga etmeyin. Seyirciye soruyoruz. Arkadaşlar Roblox mu, Brawl Stars mı? Yorumlarda savaşıyoruz. Lan ne yaptın sen gerizekalı? Kırdın telefonu ya.
Bir telefon benden bu kadar değerli mi? Yazıklar.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Gaganda holigan, deplasman yasak, kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Gaganda holigan, deplasman yasak, kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak.
Gün açan çiçekler gibiyiz. Allah Allah. Öyle saf sevgimiz eskisinden daha çok çok acıtır. Hemen geçmez öyle vicdan. Diyorum söyle gitsin, sonra diyorum sus bitsin. Kalbimi kırıyor diye üzülmedin, hak etmediğin yerden kovuverdin.
Eyvah, kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan.
Ama bulamadım, bulamadım, bulamadım.
Bas gaza, bas gaza, aşkım.
Bayanlar izliyorsunuz bu videoyu. Bugün ben bittim.
Baba! Ya baba kalk! Baba! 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 Kalk! Baba!
Evet, bir para yağmuru adına bacağımı gösteriyorum. Evet, yayın 2000 kişi oldu. Battaniyeyi kaldırıyorum. 2000 kişi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapayım ya, ne yapayım? Milyonluk hesabım var. Yayında 20 kişi var. Battaniye gösterin, yayın 2000 kişi.
Ya sen top musun? İbne misin? Edebine yayın yapsana. Bize ne onlardan? Bize ne?
Adalet istiyorum TikTok. Adalet istiyorum TikTok.
Geliyor. Hazır mısınız?
Evet. Nah gelirim.
Sude, bir insanın ömrü ne kadardır?
Bir ezan bir de namaz arasıdır.
Allahu Ekber.